Merhaba çocuklar, bugün de sizlerle birlikte soru bildiren cümleleri yapacağız. Aşağıdaki cümleleri mi ekili örnekteki gibi soru cümlesi durumuna getirin diyor. Örneğe baktığımızda zürafalar yaprak yer, soru anlamına getirsem ne olacak? Zürafalar yaprak yer mi? Şimdi buraya geliyorum. İkinci kısım bardaktaki sütü içti. Soru anlamına getirecek olursam nasıl ekleyeceğim? Bardaktaki sütü içti mi? Yaşlı adam yolun karşısına geçemedi. Bu sefer farklı şekilde soru anlamına getireceğim. Yaşlı adam yolun karşısına mı geçemedi? Bizim soru eklerimiz mı mi soru ekleriydi ve kelimeden daima ayrı yazılıyordu. Soru bildiren kelimelerin sonuna da soru işaretimiz geliyordu. Cemil pastel boyasını sana verdi. Şu şekilde soru anlamına getirebilirim. Cemil pastel boyasını sana mı verdi? Diğerine geçtim. Tabaktaki meyveleri yiyecek. Nasıl yapacağım? Tabaktaki meyveleri yiyecek mi? Ateş böceği görmemiş. Ne dedim? Ateş böceği mi görmemiş. Öğretmenin söylediklerini duydular. Soru anlamına getirsem nasıl getireceğim? Öğretmenin söylediklerini duydular mı? Yumurtaları tek tek kırdı. Yumurtalarımı tek tek kırdı. Soru işaretinin sonuna ekledim. İkinci bölümde aşağıdaki soruları uçan balonlarda yazan kelimelerle tamamlayıp tamamladığınız soruları kendinize göre cevaplar yazın. Şimdi önce bütün kelimeleri, cümleleri bir okuyacağım. Çocuğu güldürdün. Sence yiyeceklerden daha sağlıklı. Seni üzdü. Düşüncelerini bize söylemedin. Doğum gününü kutlayacağız. Seni kim üzdü diyebilirim. Buradaki soru Ekini yazdım. Su, çocuğu güldürdün. Çocuğu nasıl güldürdün diyebilirim. Sence yiyeceklerden hangisi daha sağlıklı diyebilirim. Düşüncelerini neden bize söylemedin diyebiliriz. Doğum gününü ne zaman kutlayacağız diyebiliriz. Çocuğu nasıl güldürdün diyebiliriz. Çocuğu nasıl güldürürsün? Şaka yaparak güldürebilirsin. O zaman ne diyorum? Şaka yaparak çocuğu güldürdüm. Diğer soruma cevap verirsem, sence yiyeceklerden hangisi daha sağlıklı? Şunu diyebilirim. Yiyeceklerden süt, yumurta, balık daha sağlıklı diyebilirim. Seni kim üzdü? Beni o üzdü diyebilirim. Düşüncelerini neden bize söylemedi? Nasıl bir cevap verebilirim? Bana kızarsınız diye söyleyemedim diyebiliriz. Doğum gününü ne zaman kutlayacağız? Doğum günümü pazar günü kutlayacağız. Ne oldu? Sorulara, soru kelimelerine cevaplarını verdim. Pazar günü kutlayacağız. Şimdi öteki kısımdayım. Aşağıdaki cümleleri okuyun. Cümlelerin yıldızlarını olumlu, olumsuz, soru cümlesi olup olmamalarına göre belirtilen renklere boyayın diyor. Ben sadece söyleyeceğim. Tekin herkesten daha yeteneklidir. Ne dedim? O zaman bunu maviye boyamam gerekiyor. Olumlu cümle. Kitapları korumayı becerememiş. Mame olumsuzluk eki var. O zaman ne dedim? Olumsuz kelime, cümle. Neden okulu çok seviyorsun? Bakıyorum neden bir soru kelimesi, soru işareti de var. O zaman soru cümlesi diyorum. Cebimde para yok. Bu sefer ne diyeceğim? Cebimde para yok. Yine olumsuz cümle. Yani yapıcı olumlu, anlamca olumsuz. Bu şekilde düşünmene çok üzüldüm. Yine olumlu cümle.
Kazandığı paraları hiç harcamamış. Mame olumsuzluk eki var. Olumsuz cümle dedim. Yüzündeki çilleri çok sever. Olumlu cümle. Hafta sonu minyatür kursuna gidiyor musun? Ne diyorum o zaman? Musun soru eki var. Soru cümlesi. Bu soruya sadece ben çözdüm diyor. Olumlu cümle. Tiyatroya gitmedim. Olumsuzluk eki var. Olumsuz cümle. Tatile nereye gideceksin? Yine bir soru cümlesi var. Aşağıdaki konuşma balonlarına göre yıldızların rengine göre birer cümle yazın diyor. Baktığımda ilk olarak mavi yıldız olumlu cümle. O zaman şöyle diyebilirim. Yazı yazmayı çok severim. Sonra olumsuz cümlenin yıldızı kırmızıydı. Kırmızıya da olumsuz bir cümle yazacağım. Bugün hiç ders çalışmadım diyebiliriz. Soru cümlesi ne diyebilirim? Beni nasıl görebildin? Soru işaretini de sonuna koydum. Şimdi bir testim var. Testimizi de yapacağız. Soru bildiren cümleler. Cümle çarkında olumlu cümle sarı, olumsuz cümle siyah, soru cümlesi mor, ünlem cümlesi yeşile boyanacaktır. Buna göre çarkın boyanmış şekli aşağıdakilerden hangisidir? Tabaktaki meyveleri yemedi. Yemedi olumsuz bir cümle. Neye boyamam gerekiyor? Siyah. Çizdiklerimi boyamak istiyor. O zaman ne diyeceğim? Olumlu bir cümle, sarıya boyamam gerekiyor. Yarışı kim kazandı? Bir soru cümlesi. Soru cümlesi mora boyanacaktı. Siyah, sarı, mor. İmdat kurtarın da ünlem cümlesi yeşile boyanacak. Ve cevabım B diyorum. Geceleri hiç uyuyamadım. Uyuyamadım diyorsa olumsuz bir cümle. Eda yardım et. Ne? Bir ünlem var, ünlem cümlesi. O yüzden olumsuz ve ünlem B şıkkı diyorum. Yukarıdaki tabloda hangi iki cümle yanlış işaretlenmiştir? Yemeğini bitirdi mi? Soru cümlesi evet doğru işaretlenmiş. Bugün tiyatroya gideceğiz. Olumlu bir cümle doğru işaretlenmiş. Dışarıda beklemeyin derken olumsuz olması gerekiyordu. Yanlış işaretlenmiş. Süt içmeyi severim. Olumlu bir cümle ama olumsuz işaretlenmiş. Yanlış. üç ve dört yanlış işaretlenmiştir diyorum. Dördüncüye baktığımda olumsuz cümleler kesildiğinde tablonun son hali aşağıdakilerden hangisi olur? Yukarıdaki tablodan olumsuz cümleler kesilecektir. Cebinde mendil yok. Evi kim temizledi?
Yemek çok güzel. Bu ev bizim değil. Değil, olumsuzluk. O yüzden burası olmaz. Gözleri iyi. Görmüyor, olumsuz. Buraya baktım. Seni yemeğe bekliyoruz. Seni yemeğe bekliyoruz olumlu cümle. Sadece şu üç tanesi olumlu. Cebinde mendil yok da, yok da bir olumsuzluk kelimesi, o yüzden olmaz. Üç tanesi cevabım C diyorum. Hangi gazetedeki haberde olumsuz cümle vardır? Rüya gazetesi, İstanbul'daki yollar miting nedeniyle kapatıldı. Toprak gazetesi, öğrenciler fidan dikim etkinliğinde doğayla kucaklaştılar, doğru. Oyun gazetesi, kar yağışı nedeniyle kır koşusu yapılamadı. Yapılamadı mami olumsuzluk eki. O yüzden Oyun gazetesi diyorum, cevabım B. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz de buraya kadardı. Sizlerle bir sonraki dersimizde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.